Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nefis bir kahvaltılık tarifi paylaşacağım. Kuru domatesli soğan kavurması. Bunun için gerekli olan malzemeler çok basit. altı tane orta boy kuru soğan ve yirmi tane kuru domates ve birazcık zeytinyağına ihtiyacımız var. Soğanları önceden bir leğene koyup üzerine biraz sirke ve su ilave ederseniz doğrarken gözlerinizin yaşarmamasını sağlayabilirsiniz. Hadi o zaman yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, bütün soğanları böyle yarım halka şeklinde ince ince doğruyoruz. Evet, soğanlarımı doğradım. Tencereye koydum ve şimdi üzerine biraz zeytinyağı gezdiriyorum. Bir tatlı kaşığı tuz atıyorum ve soğanlarımı bir güzel kavurmaya bırakıyorum. Evet, soğanlarım yumuşadıktan sonra içerisine kuru domates ilave ediyorum ve hepsini bir güzel kavuruyorum. Domateslerimi yaklaşık bir saat sıcak suda beklettim yumuşaması için. Evet arkadaşlar, soğanlarımı orta ateşte bir güzel kavurdum. Şimdi içerisine yarım tatlı kaşığı karabiber ekliyorum ve bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Ve baharatları bir güzel karıştırıyorum. Ve soğan kavurmamız hazır arkadaşlar. İster pideyi bana bana yiyin, ister dilim ekmeğin üzerine koyup öyle yiyin. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.